Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu rakibinizi övün. Arkadaşlar dikkat ediyorum, piyasada sürekli rakibini kötüleyenler var. İşte televizyonda da görmüşsünüzdür arkadaşlar, Pepsi ile Cola'nın savaşları, hele internette bazıları televizyonda yayınlanamayacak kadar diğerini inanılmaz aşağılayan, inanılmaz reklamlar var. Ya da işte e, McDonald's'ı, McDonald's'ın bu büyük kahve zincirlerine e, karşı yaptığı reklamı izlediniz mi? İşte kahve bir lira, üzerine adını yazarsanız yedi lira farkla. Yani ad yazılmadan dolayı karşı tarafa ciddi saldıran şeyler var. Ya da e, televizyonda bir reklam <laughs> vardı arkadaşlar. Mac'e karşı P C. Böyle sıkıcı, takım elbise giyen bir P C kullanıcısına karşı kapşonlu bir Mac kullanıcısı. Hep böyle rakibin daha kötü olduğu, kendisinin daha farklı olduğunu gösteren reklamlar var. Oysa Harvard Business Review'da bir e, yazı okudum arkadaşlar. Diyor ki, evet bu yöntemler işe yarayabilir ama rakibinizi övmek bazen size çok daha büyük fayda getirir rakibi kötülemektense arkadaşlar. Ve burada <laughs> bir tane deney yapıyorlar arkadaşlar. dört bin tüketiciye on bir farklı deney yapıyorlar. Rakibi övdüğünde tüketicilerin bu markaya karşı daha olumlu bir tutum geliştirip geliştirmediği ve bu markaların ürünlerini satın alıp almama isteklerini araştırmak için. Ve bir grup tüketiciye bir düzmece tweet gösteriyorlar arkadaşlar. E, KitKat'ın bir reklamı gibi. Biliyorsunuz arkadaşlar KitKat ve Twix vardır. Rakibimiz olsanız da iş dünyasındaki elli dördüncü yılınızı kutluyoruz. Biz bile Twix'in lezzetli olduğunu kabul ediyoruz. Düşünsenize, KitKat'tan böyle bir sahte bir şey gösteriyorlar. Başka bir gruba da arkadaşlar sadece KitKat'ın kendi ürününden bahsettiği işte güne lezzetli bir ödülle başlayın diye KitKat ürünü övdüğü bir reklam gösteriyorlar. on bir gün sonra tüm bu katılımcılarla iletişime geçiyorlar. Ve aldıkları işte şeker markalarını soruyorlar arkadaşlar. KitKat'ın Twix'i övdüğü tweet'i gören grubun KitKat'ı satın alma olasılığı diğer gruba, sadece KitKat'ın kendi reklamını yapan gösterilen gruba göre yüzde otuz dört daha fazla arkadaşlar. Daha fazla. Bakın, rakibi övdüğü için. Aynı e, <laughs> deneyi arkadaşlar gıda, araç paylaşımı, aksesuar, medya, teknoloji ürünlerinde de tekrarlıyorlar arkadaşlar. Ve tümünde tüketicilerin rakibi öven markalardan satın almaya daha fazla istekli olduğunu görüyorlar arkadaşlar. Bunu yaparken o markanın ne kadar samimi algılandığını hissediyorlar.
Bir marka rakibini öldü, övdüğü zaman tüketiciler bu markayı daha samimi, yani daha düşünceli, kibar ve güvenilir buluyor arkadaşlar. O zaman da bu markalarla daha fazla etkileşim kuruyorlar ve daha fazla reklamlarını tıklıyorlar. Markalarla ilgili daha olumlu tutum <laughs> gösteriyorlar ve bağlılık duyguları artıyor. Bu sayede de daha fazla ürün satın alıyor. O yüzden arkadaşlar bugünden itibaren rakibinizi kötülemek yerine tüm samimiyetle rakibinizi övün. Ha, bunun dışında sizin ekstralarınız varsa bunu da söyleyebilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Ama sadece rakibinizi kötüleyerek kendinizi yukarı çekemezsiniz. Tam tersine farkında olmadan kendinizi de aşağı çekersiniz. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve rakiplerinizi samimiyetle övmeye başlayacağınız harika bir gün diliyorum.